Bu kanun tasarısı kabul edilemez. Hürriyetleri kısıtlamak için çıkarıldığı apaçık ortada.
Türk İş de karşı çıktı zaten.
İyi bir isim bulmuşlar. Anayasa nizamını koruma. Kulağa hoş geliyor.
Haluk'cuğum, seninle çok hususi bir mevzuyu konuşmak için buradayım. Mevzu oğlumla ilgili.
Dün bir celp aldım Ahmet. Hakkımda suç duyurusunda bulunmuşsun. Sana neler oluyor? Ne yaptığının farkında mısın?
Bu soruyu neden soruyorsun? Ne yapacağımı sana bildirmiştim.
Bana çok kızdığını biliyorum ama Rüya'yı düşünmen lazım.
Onu düşündüğüm için böyle yapıyorum.
Bu mu? Bu mu düşünmek? Öfke nasıl da gözünü karartmış.
Bir çocuğu babasından uzaklaştıramazsın Yasemin. Buna hakkın yok. Sebep ne olursa olsun buna hakkın yok. Rüyanın sarsılacağından hiç kuşkum yok. Şimdi veya daha sonra bu fark etmez artık. Zaten geç kalındı. Daha neyi beklememi istiyorsun?
Kızımızın olanları anlayabileceği bir yaşa gelmesini.
Artık bir saniyemi bile kızımdan ayrı geçirmeyeceğim Yasemin. Ne kadar kararlı olduğumu göreceksin. Onun Necdet'e nasıl sevgiyle bağlı olduğunu gördüm. Sen buna dayanabilir miydin? Annelik hakkın elinden alınsaydı ve kızın başka birine anne bilip ona böylesine bağlansaydı.
Kızmakta çok haklısın.
O zaman neden geldin buraya? Ben daha fazla geç kalmadan kızımın babası olmak istiyorum. Kararım kesin.
Bana kızmana dayanamıyorum. Ne olur biraz anlamaya çalışsan. Çok gençtim Ahmet. Doğru düşünemeyecek kadar kötü durumdaydım. Başıma neler gelmişti hatırlasana. Yanımda yoktun. Ne zaman döneceğim belli değildi.
Telefon edebilirdin, yazabilirdin. Necdet'le evlenmekten başka çözüm bulamadın mı?
Aslında bulmuştum. Ölmeye çalıştım. Sevda Tepesi'ne gittim. En mutlu olduğum yere. Hayalimdeki Ahmet'in elini tutup atlamaya. Bütün acılara son vermeye. Sana kavuşamamanın verdiği acıya. Aileme vereceğim utancın verdiği acıya. Ama olmadı. Necdet beni uçurumun kenarından çekip aldı. Necdet sadece benim değil, kızımızın da hayatını kurtardı. Bunu sakın unutma.
Sen üçüyle de tek tek görüşeceksin. Mahkemenin savcısını etkilemek istediğimi lütfen düşünme. Haddim de değil zaten. Bu konuda ne kadar hassas olduğumu sen benden daha iyi bilirsin Haluk'cuğum. Ama davanın görülmesine izin verin ki mahkeme maddi gerçeği bulsun. Haluk'cuğum, benim çocuğun babasının oğlum olduğundan en ufak bir şüphem yok.
Mevzuatı sen de biliyorsun Şevket. Tamamen hukuk çerçevesinden karar vereceğim.
Teşekkür ederim. Ben de bunu istiyorum zaten.
Arkadaşlar, mecliste oylanan avukatlık kanunu kabul edilmiş. F K F bunun için bir protesto yürüyüşü düzenliyormuş. Biz de katılacağız.
Aa, Deniz geldi. Hoş geldin.
Deniz.
Merhaba arkadaşlar.
Ulan Deniz hoş geldin.
Ne haber?
Hoş geldin kardeşim.
Dayanamadın değil mi? Oğlum gelip alsaydık bari.
Ben getirdim işte.
Of ya, bugünleri de gördüm ya. Günlerdir evde sıkıntıdan patladım.
O zaman tam da zamanında geldin.
Bir protesto yürüyüşüne hazırlanıyoruz.
Anayasa nizamını koruma ve avukatlık kanununu protesto etmek içinmiş.
Yürüyüş Ankara'da ama biz de destek veriyoruz.
Arkadaşlar, biriniz biletleri falan ayarlasın. Otobüste gidebiliriz belki.
Ben hallederim.
Deniz gezmiş.
Vay, Mehmet Şirin. Ne var yine?
Seni götüreceğiz Deniz. Teknikteki çatışmada sen de varmışsın.
Nereden çıkardınız ya onu?
Ben bilmem. Yakalama emrinde sen de varsın. Bir ifade verir, sonra da çıkarsın Deniz. Çocuklar siz de merak etmeyin. Hadi gidelim.
Hadi eyvallah çocuklar, siz beni merak etmeyin. Devam edin.
Tamam Deniz. Daha yeni çıkmıştı ya.
Ortak.
Hı.
Hadi artık çıkalım.
Olur çıkalım.
Bana bak.
Hı.
Sen savcılık meselesini mi düşünüyorsun?
Ah be Teocuğum, ah be. İnşallah alnımın akıyla çıkarım şu işten.
Çıkarsın. Savcı dediğinde bir insan nihayetinde. Korkma, samimi ol yeter. Hem Rüya'nın babası olmadığını kim söyleyebilir ki? Yüzüne bakan anlar. E o da anlayacaktır değil mi? Hadi.
Öyle mi diyorsun?
E tabii ki. Hadi. Güzide'den haber var mı?
Yok. Bir gün beni affeder mi sence?
Bunu istiyor musun?
Bilmem. Bu aralar hep onu düşünüyorum biliyor musun? Aslında benim yapamadığımı yaptı. Koptu gitti. Yani benden daha güçlü. Bak ben onu yapamadım. Bırakamadım Yasemin'i. Yoksa giderdim Güzide'yle. Mahvettik kızın hayatını.
Kızma ama ortak. Yasemin de senin hayatını mahvetti. Böylece hayatta ödesmisi oldunuz.
Çok sevgili Nezahat, sana anlatmak istediğim o kadar çok şey var ki. Keşke burada yanımızda olsaydın da senden kuvvet alsaydım Nezahat. Son günlerde çok acı olaylar yaşadık. Yokluğunu bu kadar derinden hissettiğim hiç olmamıştı. Bunları sana telefonda anlatamazdım. En iyisi yazmak diye düşündüm. Bu şekilde kendimi ve olayları daha iyi ifade edebilirim. Sen bizi birbirimize bağlayan sevgi gücüydün Nezahat. Keşke burada olsaydın. Dağılıyoruz. Parçalara ayrılıyoruz. Bu çok acı veriyor.
Her şey yoluna girecek. Geliyorlar.
Ben geliyorum.
Peki.
Dudağımda yarım kalan söylenmemiş son sözümdür. Baki olsa da ayrılık, aşk her daim. Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.